Kürtlerle dost, Suriye'deki Kürt özerkliğini destekleyen Aleviler tarafından bir burukluk da var. Burukluk tabii hafif bir tabir, bir tepki de var. Orada bir kırım, bir katliam sürerken nasıl bu insanlarla el sıkışırsınız konusu var.
Anlayabildiğim kadarıyla Kürtler bu meselenin sadece bu sayfa kapattık, bu sayfayı artık Alevi meselesini konuşmayalım ya da bu katliamları konuşmayalım demekle yetinmeyecek. Bunun üzerine gidilmesini isteyecekler. Burukluğu anlayabiliyorum Aleviler arasında.
Nasıl seyreder sizce? Yani gerçekten önü alınabilir mi? İsrail müdahale eder mi? Nasıl bir gelecek görüyorsunuz o konuda? Her saat kritik, her gün kritik çünkü insanlar ölüyor.
Şimdi her şeyden önce şunu söyleyeyim. Devrik Başar el-Esad rejimi Aleviler arasında bir taban bulabilmekteydi. Fakat bu rejimin bir Alevi rejimi olduğu anlamına gelmemek. Değişik tarihsel koşullarla 1970'den itibaren Kardaha kökenli bir nüve iktidarı ele geçirdi ve tabir yerindeyse Alevi toplumunun tümünü teslim alabildi. Bir tutsaklık durumu söz konusu. Aleviler Alevilikten çıkmış olan Suriye rejiminin tutsaklarıydı. Alevileri kalkıp şu anda rejimin yaptıklarından sorumlu tutabilmek gerçekten çok büyük bir hata ve hem etik olarak bir hata hem de rasyonel açıdan bir hata gelmemek. Suriye'de Alevilerin hem sisteme de entegre edilmeleri ve hem de geleceğin Suriye'sinin mezhep temelinden değil, çok daha demokratik, eşitlikçi temellerden yola çıkarak düşünülmesi gerekmekte. Eğer Suriye bunu gerçekleştiremezse, Alevilere karşı bir intikam mantığı, bir intikam hukukunu gerçekleştirmek isterse bunun sonu ya bir soykırım olur. Çünkü Aleviler de çok yorgun bir toplum. Aleviler Suriye İç Savaşı sırasında 100 bin erkek kaybetti. 2200 milyonluk bir nüfustan bahsediyoruz.